Hey, bu ne böyle kardeşim? Tanrı onun cezasını vermesin. O kadar hayalini kurmuştum. Güzel vakit geçirecektik ama ne oldu? Bütün hayallerim suya düştü. Bana yaklaşmadı bile. Ben ona yaklaşmaya çalıştım. Elimden ne geliyorsa yaptım ama o benim yüzüme bile bakmadı. Benden kaçarak uzaklaştı, konuşmadı bile. Çok kızdım. Gerçekten çok üzüldüm. Ne yaptığımın farkında bile değildim. Kocaman 2 bardak şerbet içip sakinleştirici aldım. Sonra uyudum. Sana dürüst olayım mı? Çok güzeldi gerçekten. Cidden.
<laughs> Amala, hapishane gezisi hoşuna mı gitti?
Aman sen de Çanda abla. Sen de gelmiş gezmekten bahsediyorsun. Düşünsene. Aslında Çanda abla, ben bir şeyi bir türlü anlayamıyorum. Düşünsene. Baksana Çanda abla. Sen bana karısının hapiste olduğunu söylemiştin, öyle değil mi? Sen söylemiştin bana bunu. Ben öyle hatırlıyorum.
Evet.
Peki hangi hapishanede?
Ben nereden bileyim? Onu ziyarete gitmedim ki. Teyzem onu sessiz sedasız bu evden kovmuştu.
Öyle mi?
Canda, yangına körükle gitmeye bayılıyorsun değil mi? Ne geçti eline? Amala'ya bunları söylüyorsun. Ichcha hapisteymiş falan. Öyle ortalık yerde söylenir mi bu? Amala,
Efendim?
şunu unutma. Veer ya da Yuvraj Ichcha'nın hapiste olduğunu hiçbir şekilde öğrenmeyecek.
Peki.
Aynen dediğim gibi. Veer için en doğru olan bu. O kadının adını bile anmayacaksınız, tamam mı? Yoksa ikinizi de bu evden kovarım, haberiniz olsun. Oğlum, o sana layık değildi. O seni de Yuvi'yi de bırakıp gitti. Sakın Veer ya da Yuvraj Ichcha'nın hapiste olduğunu öğrenmesin. Şunu da unutma. Veer ya da Yuvraj Ichcha'nın hapiste olduğunu asla öğrenmeyecek.
Demek böyle önemli bir şeyi bunca yıl benden sakladın. Neden? Ama neden? Neden? Neden anne? Ama neden? Neden böyle büyük bir gerçeği bugüne dek benden sakladın? Neden bana karımın başka biriyle kaçtığını söyledin? Bana yıllarca böyle büyük bir yalan söyledin anne. Beni bir kere bile düşünmedin. Gerçeği öğrenmek benim hakkımdı. Hafızamı kaybettim. Geçmişle ilgili hiçbir şeyi ben hatırlamıyordum ama sen gayet iyi hatırlıyordun. O zaman neden benden sakladın anne? Neden sakladın?
Ne diyecektim ki? Söylesene oğlum, ne söyleyebilirdim? Hastaneden eve döndükten sonra bir sene nasıl geçti? Tabii sen hatırlamıyorsun. Ama ben çok iyi hatırlıyorum. Senin aklında sadece karın değil, çocukların da vardı ama sen beni bir gün olsun düşünmedin. Bir anne için çocuğunun hafızasını kaybetmesi korkunç bir şey. Yuvraj'ı geri almak için biz ne sıkıntılar çektik bilemezsin. İşte bu yüzden sana her şeyi bu şekilde söyledim. Sonra doktor bizle konuştuğu zaman akli dengenin bozulduğunu öğrendik ve bir yanda sen, diğer yanda Yuvraj vardı oğlum. O küçücük can. Herkesi idare etmek zorundaydım. O zamandan beri de bana ne doğru geldiyse onu yaptım. Bir oğlumu zaten kaybetmiştim. Diğerini de kaybetmek hiç istemiyordum. O zaman benim için Veer'imin hayatından daha önemli hiçbir şey yoktu. Sonra Yuvraj büyüdü. O büyüdükten sonra Biz korkuyorduk. Ya annesini sorsaydı ona ne cevap verecektik yani? Ona annesinin bir cinayet yüzünden hapiste olduğunu ona nasıl söyleyebilirdik? Onunla tanışmak isterse onu hapse mi götürecektik? Annesiyle orada mı? Hapiste mi tanışacaktı yani? Veer, o küçücük bir çocuktu. Bundan nasıl etkilenirdi? Anlamıyor musun bunu?
Doğru olanı yaptın anne. Yuvraj için sen her ne yaptıysan bu tamamen doğruydu. Ama sonuçta beni hiç düşünmedin anne. Beni düşünsen böyle yapmazdın. Bana onun fotoğrafını bile bir kez olsun göstermedin. Nasıl göründüğünü bile bilmiyorum. Karşıma çıksa onu hiçbir şekilde tanıyamam anne. O zaman sen benim ne acılar çektiğimi bilmiyorsun anne. Anne, onun nasıl göründüğünü bilmek istiyorum. Elinde ona ait bir fotoğraf var mı anne? Ha?
Veer, seni ve oğlunu terk edip giden bir kadın o. O böyle bir kadın işte. Onun için bu kadar acı çekti. Şu anda 17 yıllık cezası bitti. Hatta üzerinden bir sene geçti. Ama bir kere bile seni görmeye, oğlunu görmeye geldi mi? Söylesene, bir kez olsun. Kocasının hafızası yerine geldi mi diye sordu mu? Hatta şu anda ölmüş bile olabilir. Ölmüş bile olabilir.
Hayır anne. O ölmedi. O hala yaşıyor. İçimden bir ses onun hala yaşadığını söylüyor. Ve ben onu mutlaka bulacağım anne. Kesinlikle bulacağım.
Hayır. Hayır Veer. Eski defterleri açmaya kalkma lütfen. Hem bu sadece seni değil, bizi de etkileyecektir.
Bunu yapma ne olur. Sen bilmiyorsun. Babanın sonra büyük babanın ne kadar dua ettiğini bilmiyorsun. Ben de mabede, mescide, nereyi bulduysam gittim. Hiç çıkmadan dua edip durdum. Sen ondan sonra hayata döndün. Benim için tek önemli olan şey bu oğlum. Beni bencil bulabilirsin. Bundan hiç şikayet etmem. Ama Veer, ne olursun. Beni seviyorsan, yalvarıyorum sana lütfen. Beni dinle. Benim için olmasa bile Yuvraj için beni dinle. O kadını ne olursun sonsuza kadar unut. Unut onu ne olur oğlum, ne olur. Yavrun için yap.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।